Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf İnkılap Tarihi Kitabı Bir Yay Yayınevi iki yüz, iki yüz bir ve iki yüz ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkileri. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'nın etkilerine karşı aldığı önlemleri araştırınız. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne girmesi, Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nın kurması alınan önlemlerdir. Karartma uygulana, uygulanarak sivil halk koruma altına alındı. Boğazlar çevresinde güvenliği sağlayabilmek için Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Çanakkale ve Kocaeli illerinde sıkı yönetim ilan edildi. Dış politikalar ilkeleriyle de savaşın dışında kalmayı başardı. Altta yer alan tabloları inceleyiniz. İkinci, İkinci Dünya Savaşı'nın Türk ekonomisine etkilerini değerlendirerek aşağıdaki bölüme yazınız. İkinci Dünya Savaşı'nın Türk ekonomisine etkileri kaçınılmaz olmuştur. Maddi bakımdan Türkiye'de nasibini almış ve gelir seviyeleri düşmüştür. Ekonomik sıkıntılar nedeniyle gazetelerin sayfa sayıları, ekmek ve unlu mamulleri dahi sınırlamalar getirildi. bir milyona yakın erkek savaşa girme olasılığı nedeniyle askere alındı ve bu da tarıma yansıdı. Çünkü bu erkekler tarımda üretim yapma gücüne sahiplerdi. Milli Koruma Kanunu ile ekonomik kontrol altına alınmaya çalışıldı. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.